Evet dostlar. Şimdi bota gidiyoruz. Söylediğim gibi buradan şelaleyi daha güzel görebiliyoruz değil mi Hatun? Vay. Bomba ya. Vallahi buradan daha bombaymış. Evet, söylediğimiz gibi bugün son gün. Boat tripimizi yapmadan gitmeyelim dedik. Onu da yapacağız. Çok güzel. Evet dostlar, asansörle şu kuleden aşağıya iniyorsunuz. Sonra bu şekilde yola devam ediyorsun. İleride panço veriyorlar. Çünkü herkes ıslanıyor. Pançolarını giyiyorsun. Gördüğünüz gibi şurada insanlar sıradalar. Şuradan da herhalde tekneye biniyoruz. Ve gezimizi yapıyoruz. İlginç bir deneyim olacak bizim için. Çok da keyifli olacağı benziyor ama bebeğimiz var. En azından bebekli olarak gelmek isteyenlere, bahane bulanlara bir örnek olacağız. <laughs> Ya gelin diyeceğiz ya gelmeyin diyeceğiz. <laughs> Evet, pançolu arkadaşlar. Amerika tarafı mavi giyiyor. Kanada tarafı karşı tarafta, onlar da kırmızı giyiyorlar.
Furkan.
Hello.
Bana baksana be. <laughs> Sen de paketlenmişsin.
Furkan. Oğlum yeni kıyafetin çok güzel. Yırtmışsın.
Neyi?
Altını yırtmışsın.
Ee, zor giyildi, ne yapayım?
Michael makes the boat, so I send this picture.
Ben, ben nasıl oldum?
Neyse bir şey olmaz.
Şimdi çek bakayım bir.
Michael make the boat.
Yakışıklı olmuş mu?
I send this picture off. You ready to make the boat?
Yılın şıkı seçildi.
<laughs> Yeni moda.
<laughs>
Bak Amerikan tarafı bu, bu taraf maviler. Kavga edeceğiz yolda kırmızılarla.
Ready to go.
Teyzoş. Kızım. Paketlediler mi seni kızım ya? Seni paketlediler mi? Çocuk şaşırdı, bu ne ya diyor. <laughs>
Bunu bağlayalım mı?
Neyi? Bağla bağla tabii. Evet, teknemiz de geldi. <laughs> Milleti gaza getiriyor. Evet, küçük, bu Türkiye'deki İstanbul'daki vapurların böyle çok küçük bir hali. Çok küçük bir hali. Yalnız tayfa bayağı bir keyifli bir tayfaya benziyor ya. Heyecanlılar.
Ver.
Gidiyoruz.
Oh, oh, this one?
Böyle. Giriş yapıyoruz. Soldan devam et, sonra sağa girersin. Soldan devam et. En soldan devam et.
Dur oturtayım mı?
Otur, sen bilirsin. Oturacak mı?
Couple announcements for you regarding COVID nineteen. For the safety of yourself, those around you, and our staff, we ask that you do your best to social distance while on board the vessel. Subject to standing back of our deck and
Furkan burada dur. Bir yere gitme, tamam mı oğlum?
stand back from the exit allow our
Evet, ailece gezimiz başladı. Hepimizi paketlediler böyle. Hediyelik paketler olduk, mavi mavi. Maskeli maskeli. Maske takmayan bir bu var. Kurallara aykırı Amasyalı.
Çocuğum kızıyor o yüzden.
Ha, arkadan bir tane daha geldi. O daha mı güzelmiş ya? O daha yeni model.
Aynısından değil mi?
Hayır değil. Bu, bu, bu bildiğin şey ya. İstanbul Ada vapurları var ya. <laughs> Onların minyatür hali. Maldan çalmışlar. Evet, Kanada tarafı arkadaşlar.
Bu nehir ayrıyeten sınır.
Ee, evet, bu nehir ayrıyeten sınır. Şimdi şöyle baktığımız zaman sağ taraf Amerika, sol taraf Kanada ve tabii görünmüyordu kamerada ama direkt köprünün son orta noktasında bir tarafta Kanada bayrağı, diğer tarafta da Amerika bayrağı var. Kanada tarafı çok böyle otelli motelli falan filan. Şuraya bakar mısın? Kelli felli koca koca binalar var. Ama Amerika tarafı hiçbir şey yok. Bu anlamda Amerika'yı yani takdir ettim.
Good day, ladies and gentlemen.
Bu arada Kanadalılara bak, rakip takım.
Welcome aboard the world-famous Maid of the Mist boat.
<laughs> Kırmızılar.
Kırmızılar.
For your safety, life jackets and the printed instructions on how to wear them are stored and displayed in various locations throughout the vessel. We encourage you to take the crew members to look at the instructions.
Bu tarafı çek aşkım.
Vay.
Life rafts are also carried on board this vessel and will be deployed by our staff in an emergency.
Oo, başlıyoruz ıslanmaya Furkan. Evet, burası Amerika tarafı arkadaşlar.
Also, for your own safety, please keep your hands and feet inside the boat
Amerika e, şelalesi diye geçen
Yağmur başladı.
and do not stand boxes on the deck of the boat.
şelale bu.
Yağmur başladı.
Furkan.
Please keep youngsters off all railings.
Furkan.
Should you have any questions, please ask one of our crew members.
Ay, çok ilginç.
Maid of the Mist boats have been sailing up the borderline between the two friendly nations of the United States and Canada since eighteen forty-six. The first Maid of the Mist was a coal-fired steamer. The Maid of the Mist boats have carried presidents, kings, and countless other tourists from all over the world.
Oo, şu rüzgara baksana milletteki. <laughs>
On the left is the American Falls. It is a hundred eighty feet high, or about fifty-five meters. Adjacent to the rock at the base of the falls flows two spectacular rock slides.
Teyze.
Evet, büyük şelaleye doğru gidiyoruz. Asıl büyük şelale hemen önümüzde.
We are approaching the Canadian or Horseshoe Falls.
Evet.
This falls is approximately a hundred seventy feet or fifty-two meters high. Its width is two thousand five hundred feet or seven hundred sixty meters long.
Oo, yağmur başladı. <laughs> Ya inanılmaz ya, inanılmaz.
Here, daredevils have made their bids to fame. The first, in nineteen oh one, was a ski teacher named Annie Taylor.
İnanılmaz.
Originally reported as forty-three, Annie Taylor was in reality sixteen years old when she went over the falls in a wooden barrel and lived. In nineteen sixty, an almost unbelievable event occurred. A seven-year-old boy named Roger was swept over the falls wearing only a bathing suit and a single life jacket. It is a miracle he survived. Roger was rescued from this very same spot by a mate of the Miss Boat.
Rüzgara bak.
To the extreme left of the Horseshoe Falls is Terrapin Point, which passes the international borderline between the United States and Canada.
Şu yukarıda sol tarafta aslında normalde görüntüler almıştım.
Beneath us, the water plunges to a depth of a hundred eighty feet or fifty-five meters.
Amerika tarafı o taraf. Şimdi direkt içerisindeyiz.
The water that flows over the falls comes from four of the five great
Şelalenin tam ortasından. Fena bir görüntü. Tam ortadayız arkadaşlar. Evet, gemi oldukça sarsılıyor. Panik gibi basabiliriz. Ya gemi resmen savaşıyor. Oradan su geliyor. Bunlar ileriye gitmeye çalışıyor. Şuraya bakar mısın ya?
Evet, şu anda dönüyoruz. İnanılmaz.
Ben buradayım.
Heh. Al geri gidiyor. Oy. Fena ıslandık.
Dedim de böyle bir ayakkabıları giyseydik iyiydi.
Fark etmez kalorifer. Ama tabii bebek için çok iyi bir şey değil arkadaşlar. Onu söyleyebilirim.
Ne oldu?
Bebek için iyi bir şey değil.
Evet.
Test ettik, onaylamadık. Bebek için iyi bir şey değil arkadaşlar. Onu söylemeliyim. Bak onlar da Kanadalılar.
Evet.
Ama onlar da az ya insan.
Biz de Kanada sınırından gidiyoruz. Amerika sınırından geldik ama. Kanada sınırından gidiyoruz.
Ha.
Olsun ya, bir şey yapsaydık ya.
Ya yaparız. Al böyle selfie yapalım.
Ya bırak.
Niye abi, selfie selfie'dir ya. Hadi yap bakayım.
Ne diyorsun? Değdi mi?
Islandık. Değdi ya.
Değdi mi?
Hı hı. Dediğin gibi çocuklar için iyi bir yer değilmiş ama
Furkan için sıkıntı yok da Feyza için sıkıntılı bir yer.
epey hoş. Islandık ya. <laughs>
Evet, biraz ıslandık. Bir şey olmaz, kururuz. Şeker değiliz, erimeyiz. Yeter ki Feyza ile Furkan hasta olmasın da.
Yok canım.
Furkan'a bir şey olmaz gerçi de.
Arabaya gideriz hemen kaloriferler açarsın. Sıcak şeyini açarsın.
Efendim oğlum. Evet oğlum, duracağız işte. He? Eve gideceğiz işte. İneceğiz şimdi, bu kadar. Yok yok, şimdi çıkart. Evet dostlar. Tatilimizin sonuna geldik. Bu son bölüm olsun. Ee, ve burada bitirelim videoyu. Umarım Çin Seddi.
Çin Seddi'ni gördün mü? Hmm.
Ha, gezilen yer. Neyse, bu son bölüm. Ee, bundan sonra bir bölüm daha yapacağız. Ee, tabii bu da tatile sayar mısınız bilmiyorum. Buradan gideceğiz, tırımızı alacağız. Tırımızı arabamızı yükleyeceğiz. Oradan da evimize gideceğiz. Tırla alakalı bir videomuz daha olacak. Ama tatil bölümü buranın son bölümüydü. Şimdi evimize gidiyoruz. Ee, izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoların, e, o bölümlerin aralarında bir kapatma yapmadım. Bilerek yaptım ki hepsi bir bütün gibi görünsün diye. Yani peş peşe. Ee, ve ayrı ayrı yayınlayacağım her birisini ki en azından insanlar e, böyle parça parça doya doya izleyebilirler diye düşündüm. Ee, neyse, videoyu kapatıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Ee, hayallerinizi kovalamaya devam edin. Hatun, söyleyecek bir şeyin var mı?
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyormuş.
Evet.
Son olarak da şu güzel manzarayla beraber kapatalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi inanılmaz güzel bir manzara var. Ve son bölüm. Bundan sonra da evimize gidiyoruz. Bizim için güzel bir road tripti. Allah herkese nasip etsin. Görüşmek üzere. Bay bay.